Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA nasıl indirilir onu göstereceğim size. Şöyle hemen yazalım buraya. FIFA yazalım şuradan. Nerede F? FIFA yazdıktan sonra e, indir yazıyoruz. İndir. Sonra da nokta e, app yazıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için burada FIFA nasıl indirilir onu gösteriyoruz. Sonra en üsttekine bakın. Şuna basıyoruz. Gördüğünüz yani. Bundan bastıktan sonra arkadaşlar son sürüm basıyoruz üstünden. Son sürüm indir. Ücretsiz yazıyor altta da. Yine de indir. Sonra da ayrıntılar buradan. Şöyle işte. Bu arada Roblox nasıl indirilir onu da çekeceğim yani. Bu indirilsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, indiriliyor, çok az kaldı. Minecraft nasıl indirilir biliyorsunuzdur çoğunuz şuradan. Roblox nasıl indirilir onu göstereceğim yani. Şunu da basalım. Üstünde tıklıyoruz. İndirim uygulama hazırlandı. Tamam. Sonra da yükleden bastık ve yükledik arkadaşlar. Böyle in, böyle indirin. Mis gibi FIFA işte, ne istiyorsunuz? E, bunu da Roblox yüz dokuzdan yüz dokuzdan aldım. Çok ona da çok ama çok teşekkürler yani. Onun sayesinde bu videoyu çekiyorum. Bu arada benim benimdeki abone, aman konuşamıyorum. Bana abone olan herkes lütfen yani abone olsun Roblox yüz dokuza da. Aslında ismi ne biliyorsunuz? <laughs> E, ismi arkadaşlar Alperen. Bu kanalında yayınlamıştı. Ben şuradan Minecraft'ı indireyim de video birazcık <laughs> uzun olsun. Minecraft'ı da indirelim. Ben indirme indirmiştim ama sildim arkadaşlar. Ne bileyim, silmek istedim. Bu da Roblox yüz dokuz işte. Abone olun. Bir dakika. Gösteremiyorum. Ha. Şuradan şöyle gösterip indirin. Etkinleştirildi. Tamam kanka. Birazcık FIFA çok aşırı güçlü bir aşırı güçlü bir beynini tutuyor. Tamam. Bitti kanka. Ve burada FIFA ve Minecraft. Hemen şunları şunun içine alalım. Ve oynayalım. Perfect. Bunu da deneyin arkadaşlar. Oluyor. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.